Merhabalar arkadaşlar. Zoom üzerinden canlı yayın yapıyoruz. Bir Zoom account oluşturdum ve aylık aldım. Dolayısıyla şimdi onun denemelerini yapıyoruz canlı yayınlar ve organizasyonlar için. Evet, ses geliyor. Kapatalım. Evet, nasılsınız dostlar? Sesim herhalde iyi geliyordur. Şunu kapatalım. Spotify'ı da kapatalım. Evet, şimdi özelliklerini keşfediyoruz. Got it, tamam. Şu bari kameramı da açayım da çalışacak mı? Ha, pardon. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şu an chat ekranına aslında şey yapmıyorum, bakmıyorum ama şöyle bir yapalım. Şimdi kontrolle stüdyo şimdi şeye bakacağım. Share screen, ekran paylaşımı nasıl olacak buna bakacağım. Şu alt şu ekranlarımı biraz temizleyeyim. Şimdi sadece Zoom. Stop live stream, tamam, çok güzel. Şimdi bu yayındayız. Share screen. Share sound.
Screen share. Mendler capital D. Mass.
Ekranı şu an paylaşıyor olmam lazım.
Windows D. Mendler capital.
Şimdi bir saniye şu şeyden bir bakacağım. Telefonumdan nasıl geliyor?
A, A, 1, I, S, I, S, I, İstedik, kayıt, kamera, kanal, kişiler, liste, list, tak, takvim, tar, list, team, tel, list, test, text, tel, list, t, list, e, a, d, list, ö, list, y, yemek, YouTube, 3 3 YouTube, Premium. Yayında, ileri, 9 artı. Ara, düğme, 9 artı. Yeni bildirim, recommended, Şahan Gökbakaris, menü, yeni bildirim, gel, ben, menü, düğme, yeni bildirim, recommended, ben, yeni bildirim, Instagram, TV, bak, seçili, tüm. Daha, ara. Yayında, bağlı değil.
Şimdi kitaplık
Kitaplık. Seçili, siz sordunuz, Yıldıray cevap. Seçili, kitaplık, abonelikler, Lincoln, oluştur, düğme. Seç. YouTube Premium. Yayında, bağlı değil, bildirimler, ara, düğme. Birinci Hakan Kılıç ve Sarper Arık, Results. Son izlenenler baş, Zoom ile canlı akış, menü, düğme. Zoom ile canlı akış denemesi, canlı, Uygulama Akademisi Sarper Arık.
bakalım.
Bir seçili simge durumuna getir, düğme. Seçili, kitaplık, abonelikler, Lincoln, oluştur, düğme. Seç. Yayında, bağlı değil, bildirimler, ara, düğme. Birinci Hakan Kılıç ve Sarper Arık.
Windows D menu meeting controls.
Son izlenenler baş, Zoom ile canlı akış, menü, ile canlı akış denemesi, canlı, Akademisi Sarper Arık.
İyi geliyor gibi arkadaşlar. Bakalım. Biraz gecikme var ama fena değil. Güzel. İyi geliyor gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bundan sonra canlı akışlarımızı bu şekilde paylaşacağım. Özellikle bilgisayar tarafında böyle bir
Windows D menu capital D Light score new JAWS 2021.
yol izleyeceğim. Uzun zamandır istediğim bir şeydi. Size yayınları daha iyi ulaştırabilmek için bir uygulama kullanabilmek ve bunu anlık yapabilmek. Dolayısıyla kodlama projelerinden tutun da birçok şeyi canlı canlı yapmayı hedefliyorum. Bununla birlikte artık bu sayede daha sık yayınlar oluşturacağım. Bunları size bu şekilde yapmaya gayret göstereceğim. Bilgisayar eğitimlerini bu şekilde yapmaya gayret göstereceğim. Canlı canlı. Hem o an beni takip edebilirsiniz hem de daha sonra da yine kaliteli bir şekilde takip edebilirsiniz. Eskiden Open Broadcaster programını kullanıyordum arkadaşlar ama o programın çok verimli olduğunu, yani çok karışık ve istediğim şeyi tam anlamıyla yaptığını söyleyemeyeceğim. Yani emin olamıyorum. İşte ses kalitesi sorunları çıkıyor, bir sürü sorun çıkıyor. Ya biraz daha hani bu işi iyi yapabilmek adına Böyle bir yol seçtim. Şimdi yine dediğim gibi birkaç ekran okuyucu da Türkçe'ye çevirerek denemeler yapacağım. Siz bana bununla ilgili bilgiler verirseniz gerek WhatsApp'tan ulaşarak, gerek özelimden ulaşarak, mail atarak.
Versus Profile, Microsoft, SAPI, SAPI 5, Vocalizer Express.
Şimdi Türkçe'ye çevirdi.
Windows D. Liste gör. Laragon. Notepad artı artı.
Şu an masa üstünde geziyorum.
İçerik, Gomple, Xbox, Visuals, ayarlar, Windows, Gün, Posta, Groove Müzik, Raspberry Pi, Balena Etcher, ekran alıntısı ara, ses kaydedi, programlar alt menü, M.
Evet, Pro.
Uygulamalar alt menü, U.
Gayet iyi geliyor gibi geliyor bana.
Escape, Windows M, liste görünümü, Notepad alt, Laragon, 7 G, geri dönüş G, GOM Player G, Google Chrome, 5
Google Chrome. Güzel. Şimdi bu yayını kapatacağım.
Meeting Controls, bir öğeye git, mute, audio set, stop video alt artı V düğmesi, video settings, security, open part, more options, chat düğmesi, new share, share, pause share, annotate düğmesi, pause share alt artı T düğmesi.
Evet. Şeyi kapatalım. Ekran paylaşımını.
Alt S.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik bir deneme yayını oldu bu ama profesyonel içerikler oluşturmak adına yayınlar.